Arkadaşlar, Yogeson daha önce hocamızla çekim yaptık. Sayın hocam merhaba hocam. Hoş geldiniz hocam benim. Şimdi hocam anlattınız jeli. Daha önce de anlattınız hocam. Yogeson'la ilgili hocam görüşünüzü alalım hocam benim.
Valla bu jeli kullandım.
Evet.
Ama sürekli kullanmak gerekiyor.
Evet.
Sonucundan da çok memnunum. Herkesin de kullanmasını tavsiye ederim.
Evet. Peki hocam nasıl uygulanıyor hocam benim? Gerçi bilmeyenler için hocam siz bir eğitim.
Her gün masaj yaparak yedirilecek.
Evet.
O streç filmle de kapatılacak, sarılacak.
Evet.
Ve ısıya maruz kalması gerekiyor.
Evet.
Ve günlük yapılacak.
Evet. Siz bunu hocam öğrencilere falan da tavsiye ettiniz.
Ettim.
Sizin hocam öğrencilere de geldi hocam benim.
Evet, bayağı geldi. Siz de biliyorsunuz gelenleri.
Evet, evet. Evet hocam.
Ve harikalar yaratmış. Herkes çok memnun bu üründen.
Evet hocam.
Herkese de
Hangi salon işte hangi eğitim yerden kalıyorsunuz hocam ben?
Çankaya Halk Eğitim'de.
Çankaya Halk Eğitim. Evet hocam benim. Sağ olun hocam. Teşekkürler hocam benim. Sizin gibi deli hocalarımızın bir yeri bizim için önemli de hocam, biz hocam ayrıca zararlı örneği de söylüyoruz. Hani keratinle ilgili kanser yapıyor gibi bu tür örneği de biz söylüyoruz hocam benim. Siz bu konuda biraz yani eğitmen olarak bunları da tavsiye etmiyoruz değil mi hocam benim? Zararlı ürün.
Valla tavsiye etmiyoruz zaten. Ben de etmiyorum.
Evet hocam ama
Sonuçlarını da zaten yazmışsınız. Kanser yapan, içeriği yapan.
Evet hocam. Yani mümkün mertebede doğal ürünlerle daha iyidir hocam. Bir de bu hocam yüzeysel olduğu için de herhangi bir zararı da yok değil hocam benim.
Evet.
Hı. Oldu hocam, sağ ol.
Zararını da görmedim.
Sağ ol, sağ ol hocam, teşekkür ederim hocam, teşekkür ederim hocam. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol ürünler için.
Sağ ol hocam. Sağ ol. Sağ ol.